Herkese selam dostlar. Bugün Çorum'un Osmancık ilçesindeyim. Osmancık'ı sadece radarlarıyla, işte hız kameralarıyla değil, şu güzelliğiyle anılması için bu noktayı size göstermek istiyorum. Şu an Koyunbaba Köprüsü üzerindeyim. Yaklaşık 540 yıllık bir tarihe sahip Koyunbaba Köprüsü üzerindeyim. Hemen Osmancık'ın merkezinde, bu Karadeniz yolunun hemen kıyısında arkadaşlar. Yani Osmancık'tan gelip geçiyoruz, leblebi alıyoruz, pirinç alıyoruz ama yol üzerinden sapıp da Osmancık merkezine dönüp şu Kızılırmak'ın görüntüsünü ve Koyunbaba Köprüsü'nü görmeden geçmeyin derim. Hemen üstünde de şu bölgelerde Kandiber Kalesi bulunuyor. Bu Kandiber Kalesi'ne de çıkabiliyorsunuz. Bu kalenin yaklaşık 7000 yıllık bir tarihi var. Roma döneminden kalma bir kale. Bunu da görmeden Osmancık'tan geçmeyin derim. Yol üzerinde burayı görebilirsiniz ama bu köprüyü göremezsiniz. Şimdi köprünün uç taraflarına, şu taraflara veya şu taraflara gidip oradan da bir köprünün görüntüsünü çekeceğim. Ayrıca köprüyle ilgili de kısa bir bilgilendirme yapacağım. Buradan araçla geçemiyorsunuz. Şu karşı tarafta araç için bir geçiş köprüsü var. Burası sadece yayalara ayrılmış ama şuradaki manzarayı izlemeden Osmancık'tan ayrılmayın derim arkadaşlar. Aracınızla gelmeniz durumunda şu tarafta da otoparklar var. Eğer karşıya geçerseniz, şimdi İstanbul tarafı bu taraf, bu taraf Samsun, Trabzon tarafı. Hani buradan girip şu köprünün karşısından geçip bu tarafa da gelebilirsiniz. Ama herhangi bir tarafa geliyorsanız da şu noktalarda çay ocakları var bakın. Bu manzara eşliğinde çay ocağında bir çay da içebilirsiniz. Karşı tarafta köprünün hemen yanında bulunan Beyazıt Camii 1992 yılında yapılmış. Yine Osmanlı mimarisine dikkat edilerek köprüyle bir bütün olmuş cami. Koyunbaba Köprüsü 1484 yılında 2. Beyazıt döneminde yapılmış. 19 gözlü bir köprü arkadaşlar. Uzunluğu yaklaşık 200 metre, genişliği de 7,5 metre. Kızılırmak Nehri üzerine Osmancık'ın iki tarafından geçişi sağlamak adına böyle bir köprü yapılmış. Köprünün hemen kolonlarında bakın suyun çıkış yönünde güçlendirme duvarları, hemen giriş tarafında da sivri kolonlara zarar vermeyecek şekilde suyun akışını sağlayacak sivri yapılar yapılmış. Diğer taraftan da onları göstereceğim. Yani mutlaka buraya gelip şu manzarayı ve şu köprüyü görmeden buradan ayrılmayın derim.
Evet, şu tarafta gördüğünüz gibi köprünün ayaklarının ön bölümüne üçgen biçiminde sivri yapılar yapılmış ki su köprünün ayaklarına zarar vermesin, akışı daha kolay olsun diye. Köprünün hemen karşısında bu kale dediğimiz bölümün hemen yanında köprünün kitabesi var. Burada görünüyor ve burada da Türkçesi var. Dileyenler şöyle sabit tutup videoyu durdurup okuyabilirsiniz. 1484 yılı miladi takvime göre, hicri takvime göre de 889 yılında yapılmış. Kitabenin orijinali bu. Türkçesi de burada yazıyor. Evet dostlar, Osmancık ilçesi Koyunbaba Köprüsü'nde görmüş olduk. Umarım yolunuz düşerken bu videoyu görerek buraya gelmenize vesile olmuşumdur, bu güzelliği görmenize. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Destek için abone de olabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.